Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oda vlog, vlogu çekeceğim. Sizlere odamı tanıtacağım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen hemen hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, odama girdiğimde şöyle bir tane kapı var. Kapının üstünde şu an bir tane çarşaf mıdır artık bilmiyorum. O var. Şöyle karşısında masam var arkadaşlar. Şöyle bilgisayarın fişi var. Burada komodinim var. Ee, giysim var arkadaşlar. Ondan sonra burada bilgisayar var. Şöyle mouse'u koydum. Mouse'un altında neden bu var? Masanın şöyle kendi ahşabında mouse böyle kendi, e, oynamıyor, böyle tam olmuyor. Ama burada daha iyi olduğu için, daha iyi hareket edebildiği için e, böyle bir şey koydum ben de. Burada e, suyun sürahi var şöyle. Böyle susadığımda hemen alıyorum, koyuyorum. Şöyle iki tane bardak var. Neden iki tane ben de bilmiyorum. Şurada çöp kutusu var. Ee, arkadaşlar şurada bir tane sandalye var. Üstü biraz dağınık arkadaşlar. Ee, şimdi virüsten dolayı annem çant şey okul çantamı boşalttım. Yani buralara bütün kitapları buralara koydum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da e, bir tane kutu oyunu var. Şurada bir tane araba. Bunun fişi var bir de. E, fişini alıyorsunuz. E, yani alıyorsun, takıyorsun mesela. E, mesela şöyle prize taktığında e, şöyle buradaki farları yanıyor. Kırmızı renkte. Şurada bir tane bilmiyorum bir tane süs var. Canım ailem veriyor. Burada Atatürk gece lambası var. Şurada kameram var. Bir tane de dünya var. Şurada da bir tane dolap var. Gördüğünüz gibi. Evet. Masanın e, tam karşısında şöyle yatağım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Yatağın da karşısında bir tane şifonyer var. Üstünde de e, şu an bunlar var ama bunlar normalde olmuyor. Yani alıyorum. Şimdilik buraya koyduk. Buraya da kıyafetlerimi koyuyorum. Kıyafetlerimi koyuyorum. Şurada da bileklikler var. Saat var. Şurada da şöyle gördüğünüz gibi bilekliklerim var. Şurada da bir tane şöyle anahtar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da bir tane gülücük var arkadaşlar. Şurada bir tane anahtar var. Bir tane, iki tane pardon. Şurada da e, Türkiye bayrağını şöyle Anahtarlığa koyulan böyle süsü gibi bir şey. Burada Kur'an-ı Kerim var arkadaşlar. Şurada tenis raketi var. Burada da yine bir tane şey var. Bu şu da maske arkadaşlar. Şuraya virüs için. Burada büyük, bayağı bir büyük dolabımız var. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar dolabımız var bir tane de. İçinde şurayı açayım sadece. Şurada da giysiler var. Bakın burada şöyle davul var. Ama bu benim değil tabii ki de. <laughs> Abimin. Şurada arkadaşlar tabii yine benim değil. Yani misafirliğe gelmişlerdi. Burada bana kalmış. Bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar benim odam böyle. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Odam böyle arkadaşlar. Şöyle de kapı. Evet arkadaşlar odam bu kadar. Videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.